Birim zamanda 1 bölü E'si kadar yapar. Artı diğeri de 1 bölü 2E'si kadar yapar. Bu şekilde beraber çalıştıklarında bu bir günde yaptıkları iş, 4 gün çalıştıklarında iş bitiyormuş. Dolayısıyla buraya 1 diyoruz. Payda eşitleyelim. Bunu 2 ile genişlettiğimiz zaman 2, 1 de burada 3 var. 3 bölü 2'ye yapar parantezin içi. Bunu 4 ile çarptığımızda 1 çıkıyormuş. 2 ile 4 sadeleşir, 2 olur. 2 çarpı 3 6'dır. 6 bölü E eşittir 1 olduğuna göre E değeri buradan 6 olarak bulunur. Mert bir günde işin 1 bölü x'i kadarını yapar. Şenay da 1 bölü x bölü 3'ü kadarını yapar. İkisi beraber bir günde işin bu kadarını yaparlar. 3 günde bitiriyorlar. 3 ile çarparsak bunu eşittir 1 diyebiliriz. Önce buradan x'i bulalım. Payda eşitlemek için şunu yukarıya aldığımız zaman 3 bölü x olduğunu görüyoruz. Paydalar otomatikman eşitlendi. 3 1 daha 4 yapar. 3 ile de 4'ü çarparsak 12 bölü x eşittir 1 olur. Buradan x'in 12 olduğunu söyleyebiliriz. Bu Mert'in tek başına yaptığı zaman, Şenay aynı işi x bölü 3 günde yapabiliyor dediğine göre 12'yi 3'e bölersek kendi başına 4 günde yapabilir. Birim zamanda yapılan iş miktarına bakacak olursak bu ifadelerin çarpmaya göre tersleri alınır. 1 bölü bu ifade, 1 bölü bu. 1 bölüsü aldığım zaman pay payda ters döner. 3 bölü a'sı kadar iş yapılmış olur. Artı bu da 1 bölü 2a kadar olacaktır. Bu şekilde bir günde şu kadarı biter. Kaç gün çalışıyorlar? A bölü 10 gün. Bunu buraya yazıp çarparsak işin kaçta kaçının bittiğini söyleyebiliriz. Direkt dağılma özelliğini uygulayalım. A'lar gider, 3 bölü 10 olur. Artı burada da A'lar gider, 1 bölü 20 olacaktır. Payda eşitleyelim 2 ile. 2 kere 3 6, 1 daha 7. Üst taraf 7'dir, alt taraf ortak payda 20'dir. İkisi beraber A bölü 10 gün çalıştıklarında işin 7 bölü 20'sini bitirirler. 4x saati dolduruyorsa 1 saatte 4x'te 1'i kadar doldurur. Boşaltıyor dediğine göre çıkartıyoruz. Burada 1 bölü 12x oluyor. Bu şekilde havuzun bu oranda 1 saat içinde doluluğu vardır. İkisi birlikte açıldığında 12 saatte dolduğuna göre çarpı 12 diyoruz. Bu 1 saatte 12 ile çarptığımızda sonuçta havuz doluyor. Buradan x'i çekebiliriz. 3 ile genişletelim. 3 eksi 1 2. 2 bölü ortak payda 12x. Burada da 12 var. Eşittir 1 diyoruz. 12'ler sadeleştiğinde 2 bölü x eşittir 1 olduğuna göre x değeri buradan 2 olarak bulunur.
Ali işi 6 saatte bitirdiğine göre 1 saatte işin 1 bölü 6'sını bitirir. 2 saat dediğimiz için bu değeri 2 ile çarparız. Artı diyoruz. Daha sonra Veli de işe giriyor ve ikisi 1 saat içinde 1 bölü 6 artı 1 bölü 10'unu bitiriyorlar. Bu şekilde beraber x saat çalıştıktan sonra işin tamamı bitmiş oluyor. Buradaki değer 2 çarpı 1 bölü 6'dan 1 bölü 3'tür. Sağ tarafa atar 1'den çıkartırsak burası 2 bölü 3 olacaktır. Burada da paydayı eşitleyelim. 6 ile 10'un en küçük ortak katı 30. Bunu 5 ile, bunu da 3 ile genişletirsek 5 artı 3 8 yapar. 8 bölü 30. Başında da x çarpımı halinde. Sadeleştirelim. 3'ü 3'e böldük 1, 30'u 3'e böldük 10. 2 ile 8 sadeleşti. 4 oldu. Bunu diğer tarafa atarsak x eşittir 10 bölü 4 olacaktır. Sadeleştirdiğimizde de 5 bölü 2 olur. 5 bölü 2 beraber çalıştıkları saat. Tek başına da Ali 2 saat çalıştığı için toplam süre 2 artı 5 bölü 2'dir. 4, 5 daha 9. Sonuç 9 bölü 2 olur. 4,5 saatte iş biter. Oğuz 8 günde bitirdiğine göre bir günde 1 bölü 8'ini bitirir. Eren 24 günde bitiriyor. 1 bölü 24'ünü bitirir bir günde. Bu şekilde başlangıçta 2 gün çalışıyorlarsa bu kadarı biter işin. Artı diyoruz. Daha sonra Oğuz ayrılınca Eren her gün işin 1 bölü 24'ünü yaparak devam eder. Bir günde 1 bölü 24. Bu şekilde x gün çalıştığında toplam olarak iş bitmiş oluyor. Buradan x'i çekelim. Önce burada payda eşitliyoruz. 3 ile genişlettik. 3, 1 daha 4. 4 bölü 24, bir de burada 2 var. 2 kere 4 8 yapar. 8 bölü 24 olarak yazabiliriz. Burada da yine x bölü 24 diyelim. 8 bölü 24 artı x bölü 24 eşittir 1. Paydalarımız eşit olduğu için x artı 8 eşittir. İçler dışlar çarpımından 24 diyebiliriz. 8'i diğer tarafa atarsak x değeri buradan 16 olarak bulunur. Müge'nin hızına v dersek Sinem 3 kat hızlı olduğu için 3 çarpı v olur. Tülay'ın yarısı olduğu için öyleyse bu da 6 çarpı v olacaktır. Hız ile zaman ters orantılıdır. Ne kadar hızlı olursa o kadar daha kısa sürede, yavaş olursa daha uzun sürede olur. Dolayısıyla bunların ortak katı 6 gibi düşünecek olursak, buna t süre diyecek olursak burası 6t. Buradan da 3 ile işlem yaptığımızda 2t şeklinde olur. 2t, 6t ve t'nin en küçük ortak katı 6t'dir. En büyük ortak bölenine baktığımızda da burada t var. Şimdi 6t, 2t böldüğümüzde 3 hisse var. 6t'de 6t 1 hisse, t'den de 6 tane hisse var. 6, 3 daha 9, 1 daha 10. 6t bölü 10 dediğimiz zaman eşittir. Burası 24'müş. 6 ile 24 sadeleştiğinde 4 olur. T eşittir. Buradan 40 olarak bulunur.
Tülay bu işi tek başına kaç günde bitirir? T demiştik zaten. Cevap 40 oldu. Doğru cevap A seçeneğidir. Toplam dizgi adetleri 20, 30, 10 ve 20'dir. Bunların tamamı 80 yapar. Buraya yazalım. X2 dizgicisinin yaptığı toplam 30. Ortalamasını alırsak 4'e böldüğümüzde 30 bölü 4 olacaktır. Şimdi 80'i biz 30 bölü 4'e bölüyoruz. Şunu bu hızla ne kadar sürede yapar diye. Ters çevirip çarptığımız zaman 80 çarpı 4 bölü 30 olacaktır. Sıfırlar gider. 4 kere 8 32. 32 bölü 3 bulunur. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir.